Nafaka miktarı belirlenirken herkesin aklında aynı soru var. Asgari geçim indirimi, yani A G, nafaka hesabından düşülür mü? Gelin bu konuyu netleştirelim. Nafaka tutarı sadece maaşınıza bakılarak hesaplanmaz. Tarafların genel gelir durumu, yaşam standartları ve tabii ki çocuğun ihtiyaçları gibi birçok faktör göz önünde bulundurulur. Yani mahkeme sizin toplam ekonomik gücünüze bakar. Peki A G'yi bu hesabın neresinde? Aslında hiçbir yerinde. Asgari geçim indirimi, nafaka hesabında ayrı bir indirim kalemi olarak kabul edilmez. Çünkü A G, sizin maaşınıza değil, ödediğiniz vergiye yansıyan bir indirimdir. Mahkeme nafaka miktarını belirlerken A G'yi ayrıca düşmez. Unutmayın, her nafaka davası kendine özgüdür. Gelirler, giderler ve yaşam koşulları detaylıca incelenir. Bu yüzden standart bir nafaka miktarı yoktur, mahkeme her olayı kendi içinde değerlendirir. Nafaka adil olmalı ama keyfi belirlenmemelidir. Aile hukuku ve nafaka hakları hakkında daha fazla bilgi edinmek için kanalımızı takip etmeyi unutmayın.